Alo? Evet Ragini. Swara iyi mi?
Evet, biz <laughs> ikimiz de iyiyiz. Yani ben iyiyim ama Swara sana sana Swara ile ilgili önemli bir şey söylemeliyim.
Ragini ne oldu söylesene.
Ama bunun aramızda kalacağına söz vermelisin Lakshya. Bu sadece bizim aramızda kalacak. Ailelerimiz öğrenmeyecek.
Tamam Ragini, peki. Söz kimseye söylemem. Söyle ne oldu?
Lakshya, çaydan sonra Swara'ya banyo yapmasını söyledim. Kendisini daha iyi hisseder diye gitti ve sonra... Sonra ben odayı temizliyordum. Ve ben...
Ne oldu Ragini?
Lakshya, yemin ederim eşyalarını karıştırmıyordum. Swara'nın giysilerini dolaba koyacaktım ve dolabı açınca orada... Orada...
Ne gördün Ragini? Lütfen söyle bana.
Orada küçük bir şişe vardı. İçinde beyaz renkli bir sıvı vardı.
İyi de bu her şey olabilir.
Evet ama yanında şırınga da vardı.
Sanırım Swara uyuşturucu etkisindeydi. Tıpta insana kendini kaybettirecek bir sürü uyuşturucu bulunuyor.
Buraya nasıl geldiğimi bilmek istiyorum. Ben buraya nasıl geldim?
Ragini, sen ne diyorsun?
Lakshya, Lakshya, eğer kötü bir şey kullanıyorsa o zaman o zaman kendini kaybetmesinin sebebi bu olabilir. Lakshya, Lakshya çok korkuyorum. Ben, ben daha yeni Swara'yla yaşamaya başladım. Ya bunun öncesinde kötü alışkanlığı varsa, kötü alışkanlığı varsa. Lakshya, Lakshya beni dinliyor musun sen?
Evet Ragini. Sen yarın o şişeyi ve şırıngayı bana ver, tamam mı?
Peki Lakshya.
Lakşya, ben çok korkuyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ne söyleyeceğim hiç bilmiyorum.
Ragini, sen merak etme. Görürsün. Düşündüğün gibi bir şey çıkmayacak.
Lakşya, Lakşya'ya Swara... Eğer bu doğru çıkarsa Swara'yı bırakmazsın değil mi?
Hayır Ragini, sen delirdin mi? Sen Swara'yı bırakabileceğimi nasıl... Ben onu asla bırakmam. Ben onu asla bırakmam.
Teşekkürler Lakşya.